Efendim merhabalar. Marmara Park nerede? Marmara Park yine lezzet keşfinde. Moda Yoğurtçu Park'ın buradayız. Gerçi her ne kadar taksiciler gibi ben karşının çocuğuyum desem de genelde hani iş gastronomi olunca, biraz gezme olunca, biraz hani böyle e, gurmelik falan olunca buraları acayip. Yoğurtçu Parkı şimdi arkamda gördüğünüz bir parktan oluşuyor zannediyorsanız büyük yanılıyorsunuz. Birazdan her zaman olduğu gibi hafif kahvaltımı yapacağım ve yavaş yavaş sizi bütün lezzetlerin basamaklarında dolaştıracağım. Yoğurtçu Parkı son dönemde, özellikle son beş sene pandemiden sonra inanılmaz bir gelişim gö- göstermiş ve kendi içerisinde biraz da Fenerbahçe Stadı'na yakın olduğu için çok acayip lezzetler oluşturmuş ve markalaştırmış. Mümkün olduğunca içlerinden üç dört tanesini seçeceğim ve sizi bir şekilde hani bu konuda buraları hakkında biraz haberdar etmeye çalışacağım. Ha niye zaman zaman takılıyor konuşmalarım derseniz, İstanbul'da bugün üç buçuk derece. E bu işin yazı var, kışı var ama ne acele işi var. Bizim işimiz acele. Buyursunlar lezzet turuna ve lezzet keşfine başlayalım. Yoğurtçu Parkı'nın etrafında ilk durağımız Breki. Breki son zamanlarda duyduğum en popüler mekanlardan bir tanesi. İhtisas alanında kruvasan. Yani aslında bizim kültürümüzde çok fazla olan bir şeydi kahvaltıda. Ve fakat anladığım kadarıyla üç dört sene içerisinde neredeyse bütün Kadıköy'ü paralize etmiş. Anladığım kadarıyla da bütün Türkiye'yi de paralize etmeye hazırlanıyor. Ee, Can ve Cansu çiftinin e, kurduğu bir dükkan burası. Küçük bir dükkan olarak açılmış. Şimdi iki tane şey var. Hem burada hem de biraz daha ileride take away var. Ee, biz biraz oturup en azından kahvaltımızı böyle efendi gibi yapalım istiyoruz. Buyursunlar, başlıyoruz. Soğuk bir İstanbul sabahındayız. Çok özel bir yer yani Kadıköy yakasında, Anadolu yakasında özel bir yer. Özellikle kahvaltı denince akla, işte croissant falan denince akla e, geliyor. Kendi içerisinde babalar açmışlar, <laughs> hani babalar açmış. Ben basit bir kahvaltı hep anlatırım ya size, basit bir kahvaltıyla başlayayım güne işte ve e, gün hafif geçsin diye. Breki basit bir kahvaltı adresi değil. Aslında bir ihtisas adresi. Dört başı mamur bir, atıyorum İngiliz kahvaltısından daha böyle makul, yenebilir ama içi dolu bir kruvazana kadar bir sürü çeşidi var. Genellikle Avrupa'ya gittiğimde, çıktığımda çok ender oluyor bugünlerde vize vermedikleri için. Otellerde, güvendiğim yerlerde özellikle bu tatlı fasulye, yanında biraz mantar kızartması, işte iki tane makul kruvasan ve işte bildiğiniz yumurta. Ya o da yumurta. Velev bulamadım. Mutlaka İyi bir pastanede içi krem peynir doldurulmuş bir kruvasanla güne, güne başlıyorum. Peki İstanbul'da var mı? Artık İstanbul gerçekten dünya başkentlerinden bir tanesi haline geldi ve İstanbul'da aradığınız hemen hemen her lezzet var. Bu lezzetler içerisinde içinizi ısıtacak ve farklı bir e, tat olabilecek, anı bırakabilecek bir şeylerin peşinde koşuyorsunuz. Bir arkadaş tavsiyesiyle geldim Breki'ye. Sonra girdim, içeride bir sürü arkadaşım var. İçerideler şu anda ve çok kalabalık. Burada genellikle kuyruk oluyor. Ben kuyruğa pek takılmadım. Çünkü sabah saatlerinde, hafta içi sabah saatlerinde biraz daha rahat bir yerdeyiz şu anda. O yüzden hani donatın dedim. Masayı birazdan gerçekten donatacaklar. Ee, ama ben hani payıma ne düşebilir? Hepsinin bir tadına bakarak size değerlendirmek isterim. Dürüst davranıp her zaman başladığım yerden başlamak istiyorum. Herkes sevmeyebilir ama İngilizler bayılıyor buna. Buna tatlı fasulye diyoruz. E biliyorsunuz konserve şeklinde satılıyor ama bazı restoranlar çok iyi yapıyorlar. Buradan bir bakalım. Şili domates, tatlı fasulye ve mantar kızartması. Üzerine de sıcak bir şey olursa Yoğurtçu Parkı'nda sabahın erken saatlerinde en sıcak noktasındayım ve gerçekten mutluyum. Birazdan bunu da alacağım ama izninizle bu benim için mahrem bir şey. Onu kendi başıma yiyeceğim. Burada denememi istediğiniz herhangi bir şey varsa onu da deneyebilirim. Tabak gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çeşitten oluşuyor. Buradaki sandviçin içerisinde de ne isterseniz var. Evet, Breki öyle bir yer. Gerçekten bu işi başarmış ve neredeyse yıllardır burası ağzına kadar dolu. Size daha iyi nereyi önerebilirim bilemiyorum ama daha gün içinde bir sürü önerim olacak. Yoğurtçu Parkı'nın etrafındaki artık ne diyelim e, kendi içinde bir gurmeland olmuş Interland içerisinde dolaşıp en iyi ya da en kaliteli, aynı zamanda da en hesaplı nerede ne yiyebiliriz ona bir bakacağız. İzninizle ben devam ediyorum. Evet, orta kısa vadeli intiharlar için şöyle bir tabağı deneyebilirsiniz. <laughs> Ya bu sizi en kısa zamanda inandığınız şeyi kavuşturur. Ee, Cansu Hanım merhaba.
<chuckles> Merhabalar.
Cansu Hanım e, hem buranın sahibi hem de e, şefi. Şimdi o şef meselesinde ben e, böyle gidip geliyorum. İşte eskiler aşçıbaşı derlerdi, ahçıbaşı diyenler var. E, efendim söyleyeyim, hani siz ne olarak tanımlıyorsunuz kendinizi?
Yani, eee, bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama ben şeftali diyorum kendime.
Şeftali güzelmiş mi?
Şeftaliyim diyorum. Çünkü yani şeflik çok uzun bir yolculuk ve öyle yani bizim ülkemizde de her şey kısa bir yolculuğun sonunda o title'a varıyor ya, ben ona demeye çok şey yapamıyorum.
Hmm. E, çok zor bir ürün kruvasan. Yani hakikaten zorlanmadınız mı seçerken?
Köfte seçebilirdiniz mesela, en kolay.
Zorla. Evet. Köfte seçebilirdim, baklava seçebilirdim.
Değil mi? Doğru.
Öğrenmem çok kolay olurdu. Çünkü çok zor öğrendim. Yani çünkü kendi başıma öğrendim. Ee, eşimin ve ortağımın bana artık lütfen iyi bir kruvasan yap e, yolculuğuyla başladı bu hikaye. yedi ay denedik daha dükkanları açmadan ve e, bu kruvasan oldu ya, biz bir kruvasancı <laughs> açabiliriz dediğimiz kruvasanlara şu an baktığımda diyorum ki gerçekten çok girişimci insanlarmışız, cesurmuşuz.
Bizim aslında kültürümüzde çok fazla olan bir şey değil. Ama e, kabul etmemiz lazım ki dünya küçük bir köy artık. Ve herkes kendi diğer köylerin o lezzetlerini e, tercih etmeye başlıyorlar.
Evet.
Biz genelde hani bu tip şeyleri bu kadar pasta sevmemize, un, e, unlu işleri sevmemize, hamur işlerini sevmemize rağmen bunları genelde hep dışarılarda yerdik bilmem ne ya da bir iki tane İstanbul'un eski pastanelerinde yerdik. Fakat şimdi hem bunu böyle sevdirebilmek hem de kapıya kuyruk e, dizmek tam olarak oldu bu dediğiniz hangi an oldu? Kapıda kuyruk oldu an mı? Yoksa siz gerçekten evet bu benim içime sindi.
Bizim en büyük başarımız ve en mutlu olduğumuz şey sanırım e, zorlamayla e, bir yere gelmeye çalışmak yerine ona tamamen öz enerjimizi verip bu bizi bir yere getirecek zaten ama sakin kalalım ki bunu Can öğretti bana gerçekten. Ee, o yüzden sıra olduğunda da çok mutluyduk. Sonra burayı açtık. Buradaki bu güzellikle de çok mutlu olduk.
Peki yani yolunuz açık olsun. Teşekkür ederim bizi böyle bir şeyle tanıştırdığınız için.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Türkiye'yi tanıştırdığınız için yolunuz açık olsun.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Moda bölümümüzü hatırlar mısınız bilmiyorum. Moda bölümünde atladığımız çeşmelerden bir tanesinin önündeyim. Ee, isterseniz her zaman üstünüzde var. Bir tıka bakar moda bölümünü izleyebilmek. Ellerimizi yıkayalım. E malum. Arada bir el yıkamak lazım. Lezzet alıyoruz. Ya bayılıyorum. Bulmayayım bulmayayım diyorum. Mutlaka bir İ K hikayesi buluyorum. İşte tam arkamda duran Rivas Moda Otel. Bu otelin e, eskiden Say Hello diye bir e, restoranı vardı ve Say Hello'yu e, ben cuma ve cumartesi akşamları ağzına kadar doldurdum. Nasıl? İşletmecilik mi yaptın? Hayır. Zaman zaman bu televizyondan falan çok sıkıldığımda hafta sonları müzisyen arkadaşlarımla restaller verdik ve Say Hello'da yaklaşık dört beş tane restalim vardır. Hınca hınç. Ha nasıl bıraktım? Ya yoruluyor insan. dört restal bir mekan için yeter. Şimdi geldiğimiz yerde yine aynı Rivas Otel'in altında Primitive. Primitive'in aslında çok tatlı bir öyküsü var. Bunun İ K'lı değil biraz tarihle ilgisi var. Çünkü Primitive benim doğduğum semtte yani Kurtuluş'ta doğmuş bir marka ve şimdi şu anda Yoğurtçu Parkı'nda en popüler markalardan bir tanesi. Yani ne var içinde? Hamburgeri ünlü, bir de bazı içecekleri. Deneyelim mi? Hadi buyurun.
Hikayenin hazin sonu. Şimdi her şeyi hesaplıyorsunuz, anlatıyorsunuz, hikayeleriniz var, o var, bu var. Pazartesi kapalıymış restoran. <laughs> Ama ne olursa olsun ee, ben pazartesi geldim ve e, açıkçası deneyemedim. Daha önceden denediğim için size önerebileceğim bazı şeyler var. Hemen menümüzde yazıyor. Aptal tavuk. Buranın hype diyorlar ya, yeni nesil hype diyor. Buranın hype burgerlerinden bir tanesi. Mutlaka deneyin. Ama pazartesileri hariç. Evet, yoğurtçudan yukarı doğru vurduğunuzda hafif bir yokuşu tamamlıyorsunuz. Sağ tarafa giriyorsunuz. Ya burada Kore tostu yapan yer neresi diye soruyorsunuz. Punk karşınıza çıkıyor. Hemen sokağın başında. Ee, ilginç. Kore tostu bugüne kadar hiç denemedim ama e, ekmeğin adı Chocopunk. Yani ekmek bizzat Kore'de yapılan tostların ekmeği. Ee, ve bize göre biraz daha tabii e, şekerli, daha lezzetli bir ekmek. Fakat e, burada tamamen hani işin traditional boyutunu geçiyoruz. Yavaş yavaş böyle Türkiye'ye doğru çekiyoruz. E, buranın şefi ekmeği biraz daha bize uygun, biraz daha tereyağlı, biraz daha tuzlu. Yani o tatlı haliyle değil yapıyor. Şimdi iki boy var. İki boydan eğer burger tercihiniz, yumurtasız burger tercihiniz varsa büyük boyun işine size her türlü deneme yapıyor. Zaten arkadaşlar gösterdiler size nasıl yapıldığını. Bir de bu ekmeğin biraz daha küçük boyutu var. Orada da yumurtalı çeşitli seçenekleriniz var. Burada çok çeşit var. Yani ben e, özellikle standart hamburgeri tercih ettim ama yani bu tavuk burgeri oluyor, yumurtalısı oluyor vesairesi oluyor. Artık tamamen e, sizin keyfinize kalmış. İster böyle e, burada oturup, ister ayakta, ister e, içeride masada sohbet ederken e, deneyebiliyorsunuz. Ben sizin için ilk kez hayatımda bunu bir yer misin, yemez misin bölümü olarak kabul edebiliriz. Biliyorsunuz yani yemek seçmekten hiç hoşlanmam ama uzak doğu, ben hoşlanmam. Uzak doğu mutfağıyla aram gerçekten yok. Ee, ve gençler dediler yer misin yemez misin? Şimdi tam da o noktadayız. Yer misin yemez misin? Bölümümüzün adı Kore Tostu. Chocopunk isimli ekmek inanılmaz iyi. Belki de burayı da ismini vermiş olabilir. Üzerindeki sos, mayonez son derece iyi. Çıtır şey görüyorsunuz, patatesi görüyorsunuz. İçindeki hamburgerin eti şimdiye kadar yediklerimin en iyisi. Yer misin yemez misin de yine kaybeden taraf ben oldum. Afiyet olsun. Çekikmiş.
Evet, Kızıltoprak sınırındayız ve hemen arkamda Lider Çorba var. Ya bekarsınız, evlisiniz vesaire. Kış ayları malum, hastalık her zaman ortalıkta dolaşıyor. E, kendinize en azından içinizi sıcak tutacak bir şeyler arıyorsunuz. Hasta çorbasıdır, kelle paçadır vesairedir bilmem ne. Ben çorbayı severim. Yani çorbanın kırk türü var, onu da göstereceğiz zaten size. Ama ne olursa olsun Lider hem buradaki en eski mekanlardan bir tanesi olarak hem de gerçekten bir an önce e, şifaya kavuşturan mekanlardan biri olarak burada duruyor. Kızıltoprak'ta uzun bir dönem yaşadığım için buranın az çok lezzetlerini biliyorum. Hasreten öneriyorum. Yani canınız çorba çektiğinde bozuk olmayan kaliteli bir çorba içmek istiyorsanız bir şekilde gidin Lider'de kafanıza göre bir şeylere takılın. Buyursunlar, içelim birlikte. Evet, İstanbul artık küçük bir dünya. Yani dünyada seyahat edebilmek için de illa mesela Maraş'a gitmeye gerek yok. İşte burada aslanlar gibi Kahramanmaraşlar var. Beyran çorbası var, kelle paça var. Kelle paçayı Canan Karatay'dan bilirsiniz. Karatay Hoca sürekli kelle paça e, içerseniz en azından hani kışları hiç hasta olmazsınız. Hatta pandemiyi kelle paçayla geçirebilirsiniz demişti. Vallahi şifayı buradan alıyormuş meğerse. <laughs> Bildiğin Lider çorbadan alıyormuş. Tam da öyle bir yere geldik. Birazdan biz de şifalanacağız. Ee, güzel bir şekilde hazırlandı. Nasıl hazırlandığını gördük. Dediğim gibi yani kış aylarındayız. Hastası var, hastası var, ihtiyacı olan var, şifa arayanı var. Bir şekilde şifa için buyursunlar, bir tas çorba ile bu işi hallediyoruz. Sloganımız da şu: kışları eczaneye değil, direkt buraya geliyoruz. Lider çorbaya geliyoruz, çorbamızı içiyoruz. Afiyet olsun. Evet, ee, sıra tatma kısmına geldi. Ne diyorduk? Yani eczanede satılmayan tek ilaç. Kışın eczaneye gitmiyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Çorbanızı içiyorsunuz. Afiyetler olsun. Vitamin deposu. Evet, Fenerbahçe maçlarına gelenler Gakkoş Usta'yı son derece iyi bilirler. Gakkoş Usta bir çiğ köfteci. Ee, ve biliyorsunuz hani maçın o adrenalini atabilmek için kalori almak lazım. Kalori de bol çeşitli almak lazım. Biz şimdi Elazığ model yapacağız. Elazığ mod on an itibariyle Gakkoş Usta'ya girdik. Selamun aleyküm. Eyvallah. Evet, Gakkoş Usta'dan yiyorsunuz. Bunun acılısı var, acısı var. Vallahi kafaya göre takılıyorsunuz. Şöyle.
Attıktan sonra adamlar centilmen peşteyi kadar veriyorlar. Muhteşem abi. Yolunuz maça düşerse ya da düşmezse fark etmez. Yer belli zaten. Stadın hemen karşısında Gakkoş Usta. Eline sağlık abi. Evet, aslında soru basit. Çok gezen mi acıkır, çok yiyen mi acıkır? Ben bu sorunun yanıtını buldum. Çok yiyen acıkıyor. Yani sonuç itibariyle her gün yeni bir lezzet. Gün içinde bin beş yüz tane lezzet keşfine çıkıyorsanız bir şekilde mutlaka burnunuza gelen kokunun izini sürüyorsunuz ve orada bir parmak izi bırakıyorsunuz. Gagas'tayım, yani Gaga Kitchen'dayım. Ee, Gaga Kitchen yani gördüğünüz üzere e, tavuk üzerine çeşitli fanteziler yapıyor ve hem gelip burada yiyebiliyorsunuz ayaküstü, güzel, hızlıca. Hem de aynı zamanda bir paket servisi var. Buranın kendi içinde tabii çok spesiyalleri var. Ee, efendim, e, kajulu var. Çok acı çok acı var. Efendime söyleyeyim böyle limonlusu var. Yanında da e, bir şekilde tavuğa yakışır soslarımız var. Mayonez dip soslar ya da acı dip soslar. Çok acı çok acı deyince bilmeyenler için söyleyeyim. Benim en büyük hastalığım acıdır. Bilenler zaten biliyorlar. Acı biberle çok kilo vermişliğim vardır. Ama sanıyorum bugünlerde acı biberle çok kilo almışlığım olacak. Dolayısıyla çok acı çok acıya şöyle biraz daha banarak denemesini yapıyorum. Çok acıymış. Evet, Marmara Park bugün lezzet keşfinde e, Yoğurtçu Parkı ve etrafındaki farklı lezzetleri gezdi. Sanırım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Ben bir sürü şey öğrendim. Bir sürü şey de öğretmeye devam edeceğiz size. Gelecek bölüme kalsın bazı şeyler. Tabii her şeyi de yiyemiyor bu e, gövde gördüğünüz gibi. Programa başladığımdan bu yana artık kaç kilo aldım bilemiyorum. Ama bitireceğim zaman size e, rakamı söyleyeceğim. Şimdi önemli sorumuza geldik. Biz buradan Marmara Park'a, yani lezzetin gerçek adresine nasıl gidebiliriz? Şöyle, buradan sadece yürüyerek elli metre ileride Söğütlü Çeşme metrobüs durağı var. Metrobüse atlıyorsunuz. Hiçbir yerde inmeden kendinizi kaptırıyorsunuz. Beylikdüzü'ne kadar gidiyorsunuz. Sağ tarafa bir bakıyorsunuz. Ho ho, Marmara Park sizi bekliyor. Marmara Park orada sizi beklerken gelecek haftada biz yeni bölümümüzde yine bizimle birlikte keşif turuna çıkmanızı bekliyoruz. Ne yapalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.